Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim tablomdan çıkan atları aktarmaya çalışacağım. Umarım başarılı oluruz diyeyim. Geçen hafta iki kişinin bildiği bir program var idi. Bugün de kısmen de zor bir program mevcut. Hepinize de iyi haftalar dilerim. Umarım isteklerimizin oluştuğu, olduğu bir hafta geçer. Birinci koşu şartlı 2, bir nolu safkan ben de favori çıktı. Favori koşar vaziyette Dar Sokak. Kazanır da 4 rakip 5-6-2 sürpriz atlarım arkadaşlar. 1-4 arasında bir yarış bekliyorum burada. 5-6-2 sürpriz. İkinci koşu şartlı 2, yamak 2. Yamakların yarışında bir hedef gör. Kaysbert olması, formda olmasıyla ben de favori koşuyor, kazanabilir. 10 yaşında 3 nolu safkan bu şartlı 3, şartlı 2'ye gelmiş. Rakip olarak önerebilirim. 8, 4 ve diğer atlar artık arkadaşlar. Birin burayı kazanmasının bana göre normal sonuç olur. Üçüncü koşu maiden dişiyle başlanıyor. Altılı başlangıcı. Bir tane daha var maiden dişiler. Kazancı yüksek 2 safkan. 2 ve 1 nolu safkanlar arasındayım. 1 Tatvan incisi favorim. Hem kalitesiyle kısmen de kazancı olmasıyla favorim. 2 grubun en yüksek kazancına sahip safkanı görünmekte. 12, 4, 13 ki 13 burada son yarışı ikincilik. 4 baskın Kaysbert olması, yarışında AGF'si olması ile yazılması gereken atlar. 11 ve 9 buranın sürpriz atları, ganyanlı gelecek atları da 11 ve 9 şeklinde söyleyebilirim. Görebildiklerim bu. Maiden dişi her zaman zordur benim için. Tahmin vermek de zordur. Yani favori yaparsınız, adamlar dönmeye devam ederler, siz de kalırsınız işte. 1. İsterlerse çıkabilirler düşüncesindeyim. 2. Kazancı yüksek atlar. Biraz burayı kalabalık tutmakta fayda var. Kaysbert tek kullanacak arkadaşlara da itiraz etmem. Apranti'yi almış. 4'ü de Apranti ile gidiyorlar. 4 nolu baskın. Yani diğer Arap atları yanında mesela çok rahat da yarış kazanabilir. O yüzden de bir şey diyemiyorum. İzleyip göreceğiz. Dördüncü koşu handikap 16, handikap 3. Burada 15 nolu safkan var arkadaşlar. Bu yarış şartına uyan direkt önerebildiğim bir safkan oldu. Tek olabilir vaziyette start oluyor. 15 var Rom diye adlı safkan. Grubun en düşük handikap puanına sahip. Birincilik gelmemiş bu attan ama en uygun kiloyu taşıdığı için bu at tek olur vaziyette start alıyor.
Diğerleri zaten kendi aralarında start alıp koşuyorlar. Diğer atlar yukarıda yarış handikap 3 olmasından dolayı işte buralar yüksek ikramiye gidiyor. Sürpriz atlar geliyor handikap yarışlarda. Bir de şartlarda sonuncu atlar gelince ortalık darmadağın oluyor. 2, 3, 9 gibi safkanlar yazılır durumda çıktılar. Tek kullanmayan herhangi bir atı tek atmayan arkadaşlara 2, 3, 9, 5 ve 8'in buranın sürpriz atları olduğunu, ganyanlı geleceklerini söyleyebilirim. Görebildiklerim bunlar oldu. 12'yi sürekli önermekteyim. 15'in yerine geçer öz kardeş Necmi ile. Hani ganyanlı gelir, AGF'lerine bakmayın derim. Bu ayak için çok at yazan arkadaşlara 12, 11, yukarıda 4 kalıyor. Apranti indirimi sayesinde 57 kilo değerlendirilebilir. Görebildiğim grupta öne çıkardığım safkanlar bunlar oldular. Öz kardeş 12. Bir gün bir yerde yapacak sürprizini de iyi bir attır bu. 12 100 atlı Necmi biniyor 12'ye. Biraz uzatayım çünkü kalite puanları veriyorlar. Hazırlamışlarsa şayet iyi yarış gelecektir bu safkanlar. 12 öz kardeşler. İhmal etmeyelim derim. 5. koşu şartlı 4. 5 yukarı Arapların şartlı 4 yarışında bir Kaysbert var. Biraz ileride kalmış durumda. Grubun kaliteli atlarından apranti indirimli 8 yaşında yarış şartına uyan bir safkan, yaş avantajı bu atın elinde. 3 tek olur vaziyette start alıyor. Yani diğer atları AGF'ler, diğer atlar da doğru. 62'likler 2 ve 1 bu şarta geri dönmüş atlar. Şartı doldurmuş atlar aslında. Fazlalıklar. 5-6 diğer AGF alan atlar ama bu Kaysbert diler ve isterlerse hazırsa at, ki hazır görünüyor, kazanır, tek olabilir. Bu atın yanına örneğin tuttuğunuz bir at varsa onu eklersiniz. En güzeli budur bence. Kendi atınızda koşar ki güven vermiyor buranın tekleri, biraz da şansa ihtiyacımız var. Şansınız yanımızda olursa 3 yarışını kazanır düşüncesindeyim. Çok fazla artısı var bende. O yüzden at önermeyeceğim yanına. Yani kendi tuttuğunuz varsa onu eklemenizi isteyeceğim. 6. koşu kısa vade 6, 2 ekürü 2 ve 6 ikisi de şanslı koşar durumda olunca tek olur vaziyete çıktılar. Şart kısa vade 6 plase sürpriz çıkartır genelde. Favoriler de eksik koşar, ondan korkarım. Ancak 3 yaşların kısa vade 6'sı. Kazancı yüksek 2 ve 6 bu handikaplardan kaçmayacaklarsa yarışta olurlar, kazanırlar. Biri kazanır. 2-6. Sürprizini uygun handikaplı atlara gittim direkt olarak. 40'lık handikaplı atlar genelde yarışta birincilik alabiliyorlar. 5 nolu safkan, o da kazancı yüksek bir safkan. O da isteyecektir. Rakip olarak da 5'i öneririm.
Yarış kısa vade altı ekürüler ve 5'in dışına çıkarsa şayet çok atın bence şanslı olur. Gene uygun handikaplı 7-1. Bunlar sürpriz tabi. Favorileri 9-8. Diğer ekürü 3. İsa Katar'la yani yeriniz varsa yazılabilirler. Ancak ekürüler 2-6 ön plandalar. 5 King Hakan'la buranın sürpriz atı arkadaşlar. Ayırabildiğim atlar bunlar olurlar. Tek olacaksa ekürlerden yanayım. Ferit, Mehmet Emin Doğan kaçmazlarsa şarttan birinciliği bunlardan biri alır. 7. koşu. Burada maiden dışı var. 3 at ön planda. 12-4-10. AGF 10 nolu safkanda. Apranti indirimli. Çok fazla kazancı olan atlardan değil, bir buranın kazancı yüksek safkanı sürprize önermek zorundayım. Grubun kaliteli atları kalan 14-4. Favorim 12 Sibo, yarış görme avantajı bu atın elinde. Görebildiğim bu. 12, 10, 4. Bunlardan biri kazanırsa normal sonuç. 1-3-7 bir ihtimal sürpriz atlar. 1-3-7, 7'de baba Mevlüt'ten dolayı kalite var diyeyim biraz. Ki jokey biliyor. Maiden dışı. Umarım yanıltmazlar. Aşağılardan olmadık bir at gelmez. Yani yeni koşan atlardan çok AG falan da yok. Bu üçlüden birinin kazanması normal sonuç. Hani AGF'yi tek atan arkadaşlara da itiraz etmem. 10 nolu safkana. 4'ü de 12'ye de itiraz etmem. Favorimin 12 olmasının sebebi Necmi ile <coughs> yarış fazlalığının olması. Ve kalite handikap puanı. 8. koşu handikap 14, handikap 3. Gene orta mesafeli handikap 3. Yani şartlıya dönen handikaplar aslında bu handikaplar. O yüzden istediğimiz atlar çoğu zaman gelmiyor Şanlıurfa'da. Yani şarta uyan safkan diyorum, gelmiyor. Burada da 16 Uçan Muhtar, bu şartın safkanlarından, uyan safkanlardan. Tabii diğer atlar da var çok at olduğu için. 16 son yarışını kazanmış bir safkan. Uygun kilo hala start alıyor. Çok burada küçük atı geçmiş durumda. İsa Katar'la çok şanslı. Son ayaktaki beklemek isteyen arkadaşlara öneririm. Sürprizi 12 Padokası Necmi ile o yapar. 15 gene sürpriz yapabilecek potansiyelli safkan Maiden'a çıkmış sanırım. Kalite handikap puanıyla. 10 Şifacı Uçan Muhtar'a benzer, 16'ya benzer. Yazılması gereken safkanlardan biri olabilir. 4, 3 yukarı gidiyorum artık. Ağır kilolu atlar bunlar. 4, 3. Şarttan dolayı 58 kilolarda yarışta kalırlar. Yazılabilirler. 14-18'i sürpriz at olarak tespitim var. Ganyanlı gelirler.
Bu atlar arasından birinci çıkması bana göre normal sonuç olur. Teki olabilecekse hani son ayak teki 16 Uçan Muhtar. Görebildiğim bu. Rakibi ilk etapta rakibi de 12 Padok Ağası şeklinde söyleyebilirim. Şanlıurfa ben de çıkan bunlar arkadaşlar. Hani kağıt üzerinde bu atlar. Bakalım gerçekte gerçekleşecek ne olacak? Sahada neler dönecek bilmiyorum tabii. İnşallah faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.